Şimdi Şirin eğer bu yaratıkla kim insan da değil ne olduğu belli olmayan bu yaratığı eğer evlenirlerse geldi dünyanın sonu ya. Vay başımıza gelenler yemin ediyorum altından kalkamayız ya. O yüzden ben diyorum ki dedeciğim nasıl yapalım?
Bana mı soruyorsun? Hı? Biraz önce, daha biraz önce öyle ettiriyordun. Hadi çekil dede falan ne oldu? Bir başına beceremedin mi?
Kim? Ben demin öyle bir şey yapmadım ya. Hayır ben niye şimdi böyle diyorum biliyor musun? Şimdi seninle beraber hani gitmezsek eğer sen kalacaksın. Biz maceraya gidiyoruz sonuçta. Dedem dışarıda kalmasın. Mevzu bu yani. Tek başına hissetmesin burada. Yalnız hissetmesin. Beraber yürüyelim diyorum yani. Onun peşindeyim.
Bak evlat, eğer Drakula'yı öldürmek istiyorsan...
Evet.
Onun kalbine bir kazık sokman gerekiyor.
Ha, bu mu?
Evet.
Bütün konsept bu mu?
Evet.
Ha. Ben onu çünkü bilmiyorum değil mi? Ben öküzüm değil mi? Aptalım. Benim kafam hiç basmıyor böyle şeylere. Hayatımda hiç duymamışım böyle şeyleri. Vampirin kalbine kazık sokulması gerektiğini bugüne kadar kimse söylememiş bana.
Gider yapma dedeye, gider yapma.
Ya gider yapmayayım da ne ya? Gelir mi ya benim ya? Allah'ım dediği lafa bak Allah aşkına bir beni yok saymalara bir bak ya. Yani yardım istiyoruz, akıl veriyorsun dede ya. Böyle saçma şey mi olur? O kazığı zaten kime soksan ölür mü arkadaş? O ne demek ki onu niye böyle bir şey söylüyorsun ki sen bana? Adamın yanına yaklaşamıyoruz ya. Kaldı ki kazık sokacağım kalbini bulayım da sokayım. Oo!
Yo ne demek, ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız? Gider insan gibi konuşurum ya. Derim bak Burak abi. Abim şimdi niye böyle yapıyorsun ya? Yani bu yaptığın şeyler, bu hareketler bir yakışıyor mu? Bir kendine bir dön de bak ya. Aslan gibi adamsın, aslan gibi delikanlısın bak. Yani herkesi vampir yapacaksın da ne olacak? Bana bir onu anlat ya. Bu kadar saçma bu, hani bu egodan bir kurtulalım ya. Bundan bir at gitsin, üstten bir kurtul ondan bir at ya. Herkesin bir kere vampir olduğunu... Bak şimdi beni de vampir yaptı, onu da vampir, o da vampir, o da onu. Herkesi vampir yaptı. Ne oldu? Senin farkın nedir abi o zaman? Yani ben şey için söylemiyorum, kötü bir niyetle söylemiyorum. Vallahi yani çok bütün samimiyetimle söylüyorum. Herkes vampir olduğunu senin bir farkın kalmayacak abi. Şu üstündeki kıyafete bak, şu olgunluğuna bir bak, şu duruşuna bak. O zaman diyecek ki, aa diyecekler herhangi bir abi, Burak abi. Hepimiz öyle pelerine dolacak. Olmaz ki, bir ayrıcalığın olacak yani bir farklılığın olacak. Onlardan baktığın zaman o tezatı bir görelim. Kan mı lazım? Kan lazım. En kralını ben bulurum sana abi ya. Niye böyle yapıyorsun ki? Gel beni bul. Kireçburnu'nda kime sorsam Mecnun diye sor. Herkes gösterir beni. Kurban Bayramı'nda gel yanıma. Sana en güzel toynakları, anladın mı? Sakatatları, her türlü. Boynuz yok mu boynuz? Hepsi sende ya. İstediğin herhangi bir organ seç. Al onları götür ya. Bu kadar büyütmenin alemi yok yani. Sonuçta insanız, aynı mühitin çocuğuyuz ya. Nasıl yapalım onu? Oo!
Mecnun, iyi misin?
İyiyim ya, ne yapayım öyle yuvarlanıp gidiyoruz. Sen ne yaptın? Arkadaş bir insan gibi konuşayım dedim, anlamadı hayvan. Ben de şimdi ne yapayım? Oo, belim mi çatladı acaba benim? Olabilir. <clears throat> Şimdi gideyim de. Gideyim onun anladığı dilden bir konuşayım şimdi mecbur. Hocam selamun aleyküm.
Allah kahretmesin o baba be. Oo, sırtım mırtım. Yemin ediyorum patladım bu sefer ya.
Lütfen vazgeç artık. Bak sen onunla baş edemezsin. Lütfen bırak.
Vazgeç neymiş ya? Ben şimdiye kadar neden vazgeçtim ha? Bu sefer bir şey yok ha. Çünkü düz düz bir şekilde çarptığımdan dolayı. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Isır bakayım beni.
Isırayım mı?
Ha bir ısır bakayım şunu.
Yok, yapamam böyle bir şeyi.
Ya alacağım bir kıt ya. Şuradan al bakayım.
Emin misin?
Tabii tabii açtım böyle güzel. Şuraya bir vur bakayım bir tane. Ay dur dur huylandım dur. Dur şey yapayım da bir hazır değilim çünkü. Dur şuradan bir ay çok şey oldu. Huylanıyorum. Yap bakayım. <laughs> Ay çok sinirim bozuluyor dur. Şey yapma. Aniden böyle hemen kıp diye alırım.
Bak emin değilsen ısır.
Vallahi eminim ya. Onu başka türlü yapamayız çünkü. Evet. Evet. Oh! Oh! Yeah baby. Oh. Yeah baby. Oo. Ay bir tansiyonum düştü ya. Bir şey oldu. Normal olma oluyor. Değişiklik yok bir şey yok şu anda. Değişik. Ben de pelerin çıkmadı. Hayır. Ne ya? Aa, dişleri çıktı tavşan gibi. Evet. Hazır gibi. Bir hesabım var da küçük. Onu bir halledeyim de olmazsa akşama gelirim geri. Oh, Allah'ım ya Rabbim. Ay ay ay. Arkadaş yemin ediyorum patates çuvalı gibi vurup vurup duvarlara patlattı beni ya. Of bu neymiş ama ya bu kadar da şey gibi. Aa bu nedir ya? Aa dişim düştü. Çıktı dişim. Allah'ım ne oldu bana ya? Bu kadar çirkin olur mu?
Ah. Ah ben bu acıyla artık dayanamayacağım. Oh. Oh. Ah.
Kamil korkma. Korkma yavrum. Ben varım burada. Yürü git. Gel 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 gel. Bak bu gene gelmiş. Gene gelmiş bu. Gene gelmiş. Yürü git. Yürü git.
Siz kim oluyorsunuz da İskender Baba'nın kanını emmeye kalkıyorsunuz? Lan! Yürü git, yürü git.
Al bakalım gölge. Vur bakayım. Al bakalım. Al elimden sopaları.
Olaylar olaylar.
Ne oluyor ya? Oo. Wow, ne oluyor?
Mecnun.
Wow, ne oluyor? Ne oluyor?
Mecnun.
Hocam, Hafız, Muhtar abi, lütfen senin derdin nedir acaba? Kızı niye aldın ki yanına? Bırak kızı beni al, ne yapacaksın kızı?
Oh daha neler artık. Ne yapacağım seni be manyak?
Manyak mı? Ne bileyim ben, takılırız, muhabbet ederiz. Eğlenceli bir gün sonuçta. Fıkra anlatırım sana biraz. Güler oynarız sabah kadar. Ne yapacağım bu rutubetin içinde?
Her şey buraya kadarmış genç adam. Sevgilin arkadaşına vedalaştı. Gidelim.
Sevgilim?
Mecnun. Beni bırakma.
Leyla.
Ne haber evlat? Hı? Kurtarma operasyonu başarılı bir şekilde yürüyor galiba anladığım kadarıyla.
Dede o kadar çok seviyorum ki seni. Tam zamanda geldin yemin ederim ya. Şu anda o kadar zor bir durumdaydım ki. Ben sana iyi de o kadar laflar ettim ya. Allah benim bin türlü belamı versin. Yemin ederim topraktan altına yatayım, tavukların içinde uzanayım. Sen üstüme toprakları at. İlk kürek sen at inşallah.
Tamam, tamam, tamam. Uzatma, abartma bu kadar. Bak evlat, her insan bir son şansı hak eder.
Evet.
Belki de bu senin son şansındır ha? Hadi bakalım.
He.
Onu iyi değerlendir.
Ya benim şimdi asayı bana ver. Kafama mı vurayım kendi kafama? Vuramıyorum ki ben bunu kafama. Sen vursan acaba? Alıştım nasılsa. Tövbe haşa, o nasıl hareket ya dede koca adam. Niçin durduk yere?
Al evlat, al. Hadi bakalım. Bitir şu işi de eve gidelim.
Ha, o şekil anladım. Okey. Yuh Allah'ın pisi be. Allah'ın pis insanı ya. Bu insan da değil ya. Netice başı. Kafaya baksana, kafada insan neticesi. Yuh Allah senin bin türlü belanı ver. O nasıl hareket ya? Kızın arkasına nasıl, neden saklandın ki şimdi? Kocaman dev cüssesi var adamın, bir de olmuş Drakula gelmiş. Ayıptır be. Dede sen bir elma atsan acaba?
Mecnun evladım, senin bu hayatta becerebildiğin tek bir şey var.
Neymiş?
O da son şansını iyi kullanmak. Hadi bakalım.
He.
En iyi bildiğin şekilde yap.
Bir şey alayım mı dede atmadan önce? Karnım da acıktı biraz. Üç deyince Leyla, üç deyince.
Ay, nereden çıktınız siz? Ne yapıyorsunuz ya? Bıraksanıza beni. Ya bırakın. Ya bıraksanıza beni. Ne yapıyorsunuz ya? Bıraksanıza beni. Yavuz. Ne oldu sana böyle? Ne oluyor? Ne yapayım ben? Ne oldu sana? Dur.
Ulan bıyık baş, seni bitireceğim yakalarsam. Ay leş gibi de kokuyor.
Hey, o ne oldu öyle ya? Kurum oldu adam ya, leş gibi yüz. Bir diş alayım mı? Aa, dişim gitmiş ki benim. Ay oh ya. Yemin ediyorum rahatladın, kendime geldim ben.
Ne oluyor ya? Gel tatlı tatlı gelsenize, nereye gidiyorsunuz? Şişt, gitmesene.
Boğuluyordum. Yemin ediyorum çok pis boğuluyordum hacı.
Erdal. Ne yapıyorsun sen öyle?
Oh, dişim çok ağrıyor Nurten. Dişim çok ağrıyor.
Hangi dişin?
O işte. O. Dişim yok. Ah. Dişim yok. Dişlerim yok. E ağrı da yok. Dişim ağrımıyor. Dişim ağrımıyor. <laughs> Artık vampir değilim. Dişim ağrımayacak. Dişim ağrımayacak. Dişim ağrımayacak. Dişim ağrımayacak.
Yavuz, iyi misin?
Ah. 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 İyiyim ya şimdi, daha iyiyim. Hem galiba biraz ateşim var ya. Alnımı mı öpsen bir kontrol etmek için? Öp bir alnımı be. Ha?
İyisin sen, iyisin tamam.
Ha, havada çok güneş ya, güzel ha.
Gayet iyisin.
Gezsek mi? Ha? Yanıyorum ya. Oh.
İyisin, iyisin, yok bir şey.
Oh.
Sen Allah'ım ya yine mi ya? Üf.
Evet sayın seyirciler, dalga dalga yayılan vampirlik bugün akşam saatlerinde son buldu. Her şey eski haline dönerken yetkililerden hala bir açıklama gelmedi.
Ha, buyur habere bak. Haberin güzelliğine bak. Biz sanki bilmiyoruz onu. Kim getirdi acaba vampirliğin sonunu?
Kim getirdi?
Kim getirdi? Kim getirecek acaba? Ben getirdim. Kim getirdi? Sen otur burada daha.
Sen getirdin.
Ha.
Evet.
Dedenin asasını soktum Burak abinin kalbine.
Bak, güneşte mi kaldın sen çok?
Bitti. Ha?
İçtin mi? Ne içtin sen?
Güneş kim ya?
Gel buraya. Gel ağzını koklayacağım senin.
Ağzımı koklayacaksın.
Gel buraya gel.
Nasıl gel buraya?
Gel gel gel.
Ya baba bırak Allah aşkına koca koca adam.
Ağzını koklayacağım.
Neyini koklayacaksın?
Hoh de.
Ne oh mu diyeyim?
Hoh de.
Oh demeyeyim de bir oh diyeyim mi?
Bu parçaları, paraları.
Oh bitti vampirliğin sonu. Neydi o öyle? Isırıp ısırıp bizi.
Hiç makaraya sarma.
Isırıp ısırıp öldürdüler bizi be.
Makaraya sarma. Hoh de. Kaçacaksın mı?
Ölüyorduk canlı.
Kaçacaksın.
Ölmekten bezdik ya. O ne öyle?
Gel buraya. Gel, hohlayacaksın gel.
İtibariyle son buldu. Peki dünyada vampirlik son buldu diyebilir miyiz? Hala kanla beslenen ülkeler olduğu sürece bunu söylemek pek mümkün olmasa gerek. İyi geceler.